Aslında olan biten e, kamunun doğrudan doğruya bu e, aşırı derecede e, ekonomiye müdahalesini fırsat bilip vitrine bu bahaneyi koyup e, Türkiye'de e, finans sektörüne sanayi değil e, ve daha sonra da iki bin dokuz sonrası inşaata olmak üzere kaynak aktarma projesiydi iki bin bir. E, dolayısıyla A K P de tam bu dönemin üzerine e, geldi e, ve e, <clears throat> başarı gibi gözüken bütün ekonomik göstergelerin arkasında çok önemli bir e, veri vardır. Türkiye'nin iki bin üç başında, A K P işte iki bin ikinin Kasım'ında iktidara geldi. iki bin üç başında Türkiye'nin dış borç stoku yüz otuz milyar dolar idi. yüz otuz milyar dolar. Bütün Cumhuriyet tarihi boyunca toplanmış olan e, borç. E, işte kabaca e, <clears throat> yetmiş senelik e, Cumhuriyet'in topladığı yüz otuz milyar dolar borç. iki bin dokuza, iki bin dokuz krizinden hemen önce gelindiği vakit artık iki yüz seksen milyar dolara çıkmıştı. Yani Türkiye dolar bazında borçlarını yedi seneden kısa bir süre içinde iki buçuk misli arttırmıştı. Yani böyle bir dış kaynak petrol zengini Arap dünyasına bile nasip olmamıştır. O yüz elli milyar dolar net dış borç, bunun yanında Tüpraş, Telekom, çimento fabrikaları, şeker fabrikaları gibi kabaca ne, ne, neredeyse bir elli milyar dolarlık net bir kamu varlıklarının satışından elde edilen bir başka kaynak daha vardır. Bir de üzerine e, sıcak para akımları e, gelmiştir. Dolayısıyla Türkiye'de e, enflasyonun göreceli olarak daha düşük, büyüme hızının sanki büyüyor, yüksekmiş gibi yarattığı algının arkasında lale devri vardır. bin dokuz yüz doksan dörtte bin dokuz yüz doksan iki doksan üçteki sermaye girişleri, iki bin bir krizinde iki binin sermaye girişleri, iki bin dokuz krizinin de her ne kadar küresel bir kriz olmasına rağmen Türkiye'de biriktirilmiş olan bu aşırı e, sermaye giriminin yarattığı mekanizma vardır. Şimdi ben de bakıyorum, yaklaşık altı dakikamız var. E, Arif'in sorusunu bu altı dakika için temizleyelim. Sonra yeni bir Zoom linkiyle devam ederiz.
Aynen öyle yapalım. Evet.
E, o dönemin çok ayırt edici özelliği bu kadar yüksek bir döviz girişi, yani yüz elli milyar dolarlık bir döviz girişi, sıcak para girişi, kamu kaynaklarının satışından özelleştirme adı altında devirinden kaynaklanan döviz girişi neticesinde yaşanan döviz bolluğu aynı iki bin bir öncesinde olduğu gibi iki bin üçten iki bin dokuza kadar doların fiyatını neredeyse yarı yarıya reel olarak azaltmıştır. Şimdi biz bunu söylediğimiz zaman birçok ana akım iktisatçı arkadaş diyor ki döviz piyasası serbestti ve bu tamamıyla bir denge unsurudur. Bundan çekinecek ne var? Şimdi Sonuca bakabilir misiniz? Eskiden yüz dolara aldığınız bir şeyi şimdi elli dolara alıyorsunuz, ithal ediyorsunuz. Bütün aramalları, otomotivde kullanılan makine teçhizat, kağıt fabrikalarının kullandığı bütün selüloz, bütün temel girdiler hepsi yarı yarıya dolar bazında daha ucuz. Bu şartlar altında yurt içinde üretim yapar mısınız? Yapmazsınız. Ne oldu Türkiye'de? Aramalı üreten sektörler e, ihraç, ithalata bağımlı olup ithalatını kolay yapanlar dışında başta tekstil, gıda gibi bütün geleneksel sektörler çözüldü, iflasa sürüklendi. Korkut Boratav Hoca'nın çok güzel bir tespiti vardır. Der ki aramalı ithalatı en tahripkar ithalattır. Bütün aramalı girdi çıktı bağlantısını tahrip eder ve sizi ithalata aşırı bağımlı bir hale getirir. Hem işsizliği kalıcı olarak yapı, yapısal bir hale getirir. Hem de yurt içi sanayinin girdi çıktı bağlantılarını kopartarak sanayisizleşme denen unsura tetikler. O dönemin çok önemli maliyeti, örneğin milli gelir içinde sanayi sektörünün payı yüzde yirmi iki, yüzde yirmi beşten yüzde on beşe kadar gerilemiştir. İstihdam içinde sanayi işçisinin payı da gene benzer bir şekilde neredeyse on puan düşmüştür TÜİK verilerine göre. Türkiye sanayisizleşerek ve işsizliği kalıcı yapısal hale getirerek bu iki bin üç iki bin dokuz altın dönem diye adlandırılan dönemin bedelini ödemiştir. Dönem altın dönemdir. Kim açısından? Her bir dolarlık finansal yatırıma yaklaşık otuz sent kazandıran Türkiye'nin serbest, denetlenmemiş, yüksek faiz, düşük kur sunan finansal yapısından dolayı. Finansal kesim için bu bir altın dönemdir. Sanayici için ve emekçiler için de düşük ücretler, baskılandırılmış bir sanayi sistem ve tahrip edilmiş bir aramalı, yurt içi ulusal aramalı sisteminin tahrip edildiği bir dönem olmuştur. Son olarak da şunu söyleyebiliriz. Aslında iki bin üç ile iki bin dokuz arasındaki ortalama milli gelir, bütün bu maliyetleri bir tarafa koyup milli gelirdeki artış hızına bakarsanız size sadece yüzde dört nokta beşi verir. Bütün Cumhuriyet dönemi zaten Türkiye ekonomisinin ortalaması da yüzde beştir. Yani bu çok altın dönem yüzde dört buçukluk bir büyüme yaratmıştır Türk lirası bazında bile. Bunun da çok böyle bir e, mucizevi bir başarı öyküsü değil. Zaten e, ortalamayı ancak tutturan bir e, görünüm arz etmiştir. Bu başarı olarak addedilmiştir. Çünkü bin dokuz yüz doksanlar Türkiye'si o kadar oynak, o kadar e, e, kaotik idi ki onun arkasından ortalaması yüzde dört buçuk gelen bir beş altı yıl sürekli yaşanınca bu sanki mucizevi bir büyüme gibi bir algı yaratılmıştır. E, arkada da muazzam bir yandaş medya grubu var tabii. İşte her sene işte alkışlar, şaşalar, sloganlar.
Bir sis perdesi altında bu maliyetler göz ardı edilip Türkiye iki bin dokuz krizine sürüklenmiştir.